Evet arkadaşlar, bir duyurum, ay bir tanıtım daha var. World of Skins. Bunu her yere yazsan yine çıkıyor. Mods for Minecraft gibi. Buna tıklıyorsun. Bedava işte şey alıyorsun. Skin, hiç uğraşmıyorsun. Mesela bir tane skin. Ee, ben diyorum Herobrine. Geldik. Benim Minecraft'ım yok ama işte siz mesela dedik. Oh, şu çok güzel. Hemen şunu download Minecraft Talk, bak. Şuna tıklıyorsunuz. Sonra şuna. Sonra bir de şuna. Eğer editlemek istiyorsanız da şuna basmanız yeter arkadaşlar. İşte videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.